Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem ve babam bana iPhone tableti aldı. Şimdi onu inceleyeceğiz. Şuradan açalım. Şunu çıkartmamız lazım. Oldu. Yeni çıkanı bu. Şimdi şuradan açacağız tabletime. Kağıtları yırttık. Yırttıkça o kendi açılıyor zaten. Şunları açayım. Burada videoyu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi o tableti açacağız. Hazırız. Hazır olduk da düp dışı olacak tabi. Arkasında böyle özellikler var. Böyle özellikler yazıyor içinde. Okuyun size isterseniz. iPhone 7 nesil Wi-Fi ile çalışıyor. 128 GB. Burada da başka bir şeyler falan yazıyor. Güç raporu falan yazıyor. Öyle bir şeyler işte. Neyse biz tableti geçecek. Bunu açalım da açılmıyor.